Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte düşünceyi geliştirme yollarından bahsedeceğiz. Düşünceyi geliştirme yolları arkadaşlar tüm sınavlarımızda karşımıza çıkan başlıca konulardan bir tanesidir. Temel konuların başında gelir diyebiliriz. Hangi başlıklara değineceğimize bakalım. Tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme, benzetme, sayısal verilerden yararlanma, somutlama ve soyutlamadan bahsedeceğiz diyelim arkadaşlar. İlk başlığımız tanımlama. Tanımını okuyalım öncelikle. Bir varlığın, bir kavramın ne olduğunu, ne anlama geldiğini açıklamaya, belirtmeye tanımlama denir demiş. X eşittir soru işaretinin cevabıdır demişiz arkadaşlar. Kıymetli dostlarım unutmayın. Tanımlamayı genellikle öğrenciler açıklayıcı anlatımla karıştırırlar. Tanımlama açıklayıcı anlatımın içinde olabilir. Ama tanımlama kendince ayrı bir başlıktır. Bunu bulmak çok basittir aslında. X'in yerine istediğiniz kelimeleri koyabilirsiniz. Sözlükteki tanımı bulmamız lazım bizim. Özellik bulmayacağız. Burada öğrenciler genellikle özellik bulmayla tanımlamayı karıştırıyor. Örneğimize bakalım. Anıt, önemli bir olayın veya büyük bir kişinin gelecek kuşaklara tarih boyunca anılması için yapılan göze çarpacak büyüklükte sembol niteliğinde yapıdır. Bir ulusun tarih boyunca kazandığı zaferleri, mücadeleleri yansıtır. Bakın burada anıtın tanımını yapmışız. Tabi buraya kadar arkadaşlar anıtın tanımı yapılmış. Şimdi şurada iki tane cümlemiz var. Sıfatlar isimlerin önüne gelip onları niteleyen kelimelerdir. Dikkat et. Bak burası tanımlama. Doğru. Ama şuradaki cümlemize bakalım. Sıfatlar 5'e ayrılır demiş. Bu tanımlama değil arkadaşlar. Burada özellik bildirildi. Bu yüzden buna düşmeyelim lütfen. Tanımlamada bizim neye bakmamız lazım? Kitabi bir tanıma, sözlükteki tanıma, o kelimenin sözlükteki tanımı ne olabilir? Ona bakmamız lazım. Sıfatlar 5'e ayrılır. Bu tanım değildir. Bu tamamen bir kelimenin özelliğidir. İkinci başlığımız kıymetli dostlarım karşılaştırma. Karşılaştırma dediğimizde şu kelimeleri unutmayalım. En ve daha. Bu kelimeleri gördüğünüz yerlerde karşılaştırma vardır arkadaşlar. Birden fazla kavram arasında hem benzerlik hem de farklılıkları belirtmek amacıyla karşılaştırma yönteminden faydalanılır. Bu yöntem genellikle varlıkların ortak ya da farklı yönlerini belirtir demiş. Hemen örneğimize bakalım. İnsanlığın adım adım ilerlemesini sağlayan şey kuşkusuz kişisel kazançların, ürün ve buluşların kuşaktan kuşağa aktarılmasıdır. Hayvanlar dünyasında buna benzer bir olay yoktur. Eğitim görmüş bir köpek başka bir köpeği eğitemez. Bakın ne yaptı? İnsanlık ile hayvanlar arasındaki farklılıklardan bahsetti. İnsanlar dedi düşüncelerini, buluşlarını kuşaktan kuşağa aktarırlar. Hayvanlar dünyasında ise böyle bir şey yoktur dedi. Bir diğer başlığımıza geldik. Örneklendirme. Örneklendirme çok basit bir başlık. Tüm öğrencilerin çok rahat bir şekilde yapabileceği bir başlıktır. Çok da karşımıza çıkar. Soyut kavramları, düşünceleri belirgin kılmak için uygulanan bir anlatım yoludur.
Soyut bir düşünceye somutluk katar, yazının anlaşılmasını sağlar demişiz. Hemen örneğimize bakalım. Ankara tarihin şaşırtıcı terkipleriyle doludur. Burada kerpiç bir duvardan İonya tarzında bir sütun başlığı fırlar. Bir türbe merdiveninin basamağında bir Roma konsülünün şehre gelişini kutlayan bir baş görünür. Ahi Şerafettin'in türbesini asırlardır Greco-Romen aslanları bekler. Bu yüzden Aslanhane adını alan caminin mihrabında Etilerin toprak ve bereket ilahisinden başka bir şey almayan bir yılan meyveler arasında dolanır demiş. Bakın burada Ankara tarihin şaşırtıcı terkipleriyle doludur demiş ve bu terkiplerden bahsetmeye başlamış arkadaşlar. Yani örnekler vermiş. Evet güzel insan, şimdi bir sonraki başlığımıza geldik. Tanık gösterme. Tanık göstermenin bir diğer adı nedir gençler? Alıntı yapma. Hemen bunu da yazalım. Alıntı yapma. Çünkü bu da bizim karşımıza çıkıyor. Her iki isim de çıkıyor. Önce tanımımıza bakalım. Yazarın metinde savunduğu düşünceyi doğrulamak amacıyla tanınmış ya da görüşlerine önem verilen kişilerin metinde isimlerine ve sözlerine yer verilir. Sadece isimlerini yazıda vermek tanık gösterme olmaz, o örneklendirme olabilir. Şimdi örneğimize bakalım. André Gide bir yazısında şöyle der. Sanatçının konusu insandır. Bir insanın yaşamı o insanın düşlerinin de kaynağıdır. Bu söze katılıyorum demiş mesela. Bak burada ne yaptı? André Gide'den bahsetti ve sözünü verdi. Geçenlerde bir öğrenci şöyle demişti arkadaşlar. Yazarın metinde savunduğu düşünceyi doğrulamak amacıyla tanınmış ya da görüşten önem verilen kişilerin paragrafta bir kişinin ismini vermiş ama öğrenci hocam ben bunu tanımıyorum. Bu tanınmış bir kişi olmadığından dolayı tanık gösterme olmaz o halde. Öyle mi dedi. Hayır öyle değil. Eğer ki bir kişinin sözünü ve adını veriyorsa sen ister tanı veya ister tanıma o tanık göstermeye girer. Buna düşme. Önemli bir notumuz var arkadaşlar. Atasözleri tanık göstermeye dahildir demiş. Bunu unutmayın. Atalarımız boşuna dememiş. Bağışlamak büyüklüğün ünündendir. Sizler de bağışlayıcı olunuz. Bakın burada arkadaşlar herhangi bir kişinin ismini vermedi. Atalarımız dedi. Unutmayalım. Bu da sürekli öğrencilerimizin karşına çıkıyor ve öğrenciler buna düşüyor. Eğer ki bir atasözü karşımıza çıkarsa o da tanık göstermeye girer. Sen bilmiyorsun, tamam ismini vermemiş ama bir kişinin sözünden bahsediyor yani. Ya da şöyle bir şey çıkarsa karşınıza. Ünlü filozofun dediği gibi ve sözünü veriyor. Burada da bir tanık gösterme vardır arkadaşlar. Geldik bir sonraki başlığımıza, benzetme. Arkadaşlar benzetmenin yanına gibi yazmak istiyorum. Çünkü gibi gördüğünüz yerlerin %95'inde benzetme sanatına başvurulur. Çoğunlukla cümle düzeyinde kullanılan, anlamı zenginleştirmeyi amaçlayan bir düşünceyi geliştirme yoludur. Anlatıma güç katar. Örneklerden daha iyi anlayacaksınız. Erkenden yağan yoğun kar sanki beyaz bir ölümdü. Bakın ne yaptı? Karı ölüme benzetti arkadaşlar. Burada sanki edatını kullanmış. Bu olaydan sonra kendimi kuş gibi hafif hissediyorum demiş. Burada gibi demiştik. Gibi edatıyla arkadaşlar benzetme kurmuş. Ne dedi? Bu olaydan sonra kendimi kuş gibi hafif hissediyorum. Kendisini kuşa benzetti.
Bülbülün güle kavuşması gibiydi iki sevgilinin buluşması. Burada da iki sevgilinin buluşmasını arkadaşlar bülbülün güle kavuşmasına benzetmiş ve yine gibi edatını kullanmış. Güneş bu sabah dalından koparılmış taptaze portakal andırıyor. Bakın burada ne gibi kullanmış ne herhangi bir edat kullanmış. İlla bir edat kullanmasına veya illa gibi kullanmasına gerek yok. Böyle bir şart kesinlikle yoktur. Bunu kafanıza kazıyın. Güneş bu sabah dalından koparılmış taptaze portakal andırıyor. Güneşi taptaze bir portakala benzetti bu örneğimizde de kıymetli dostlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki başlığımıza bakalım. Sayısal verilerden yararlanma. Genellikle arkadaşlar sayısal verilerden yararlanma açıklayıcı anlatımlarda bulunur. Düşüncelerin kanıtlanması, inandırıcı kılınması için araştırma sonuçlarından yararlanma yoluna gidilir. İstatistiksel verilerden yararlanılır demiş. Yani şöyle söyleyelim, içerisinde rakam araman lazım senin sayısal verilerden yararlanmayı bulman için. Bir paragrafın içinde rakam veya rakamlar araman gerekiyor. Adapazarı Şeker Fabrikası 1953'te işletmeye açıldı. Kuruluşta günde 1800 ton olan pancar işleme kapasitesi 1980'de 6000 tona çıkarıldı. Bu büyük bir gelişme demiş. Bakın ne yaptı burada? 1800, 6000 bir istatistiksel veri verdi arkadaşlar. Bir şey daha söylemek istiyorum. Geçenlerde çıkmıştı. 3-4 yıl önce çıkmıştı arkadaşlar şu tarzda bir soru. Yarı yarıya, 3'te 2, işte çeyreği kadar gibi eğer kelimeler görürseniz arkadaşlar orada da bir sayısal verilerden yararlanma vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi öğrencilerin çok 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 karıştırmış olduğu bir başlıkla karşı karşıyayız. Aslında bu başlıklar çok basit arkadaşlar. Hemen bakalım. Somutlama demişiz. Bir şeyin somutlama olabilmesi için soyut bir şey olması lazım değil mi? Soyut bir şey somutlanır anca. Soyut kavramları benzetme yoluyla somut bir kavram haline getiririz. Bu yolla kavram zihinde canlanır ve buna biz somutlama deriz. Örneğimize bakalım. Benim ruhum hava dolu bir şişeye benzer demiş. Bak ruh soyut bir şey arkadaşlar ama hava dolu bir şişeye benzetmiş burada ruhu. Yani somut bir şeye benzettiğinden dolayı somutlama oldu. Diğer örneğimize bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Felek önce yüzüme güldü, sonra beni ağlattı. Bak burada felek soyut bir şey ama yüzüne gülmüş, sonra onu ağlatmış. Yani bir insan gibi somut bir şeymiş gibi bize vermiş arkadaşlar. Ondan dolayı burada somutlama var. Bir diğer örneğimize bakalım. Uslan artık deli gönül. Bak burada arkadaşlar gönül soyut bir şey ama uslanmak somut bir kavramda bulunur. İnsanda bulunur değil mi? Çocukta bulunur arkadaşlar. Gönülü somut bir şeyle verdiğinden dolayı, yani gönülü somut bir şeyle verdiğinden dolayı arkadaşlar burada da bir somutlama var. Soyut olan gönülü somutlamışız. Evet arkadaşlar, bir sonraki başlığımız ise soyutlama. Biraz önce somutlamayı anlattık. Bu da somutlamanın tam tersi diyebiliriz. Somutlamanın tam tersi bir özelliğe sahiptir. Somut olan bir şeyi soyut gibi kullanmak. Somut olan sözcüğü soyut anlamda kullanmaktır. Örnekten daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Çok taş kalplisin demiş mesela. Burada taş somut bir şeydir arkadaşlar. Taş kalpli derken somut bir şeyi soyutlamış karşımıza çıkarmış. İkinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Bilgin çok yürekli bir çocuktu demiş. Evet, Bilgin gerçekten de çok yüreklidir. Derslerde bu yürekliliğini bize sürekli gösteriyor zaten. Arkadaşlar burada Bilgin çok yürekli bir çocuktu derken değil mi? Yürek normalde somut bir şey ama aslında burada somut bir şey soyut bir şeymiş gibi kullandı. Yani soyutlama yaptı. Evet, son örneğimize bakalım arkadaşlar. Derya gerçeği tekrar inşa eder, kurar demiş. Buradan Derya'ya da selamlar gönderiyoruz. Evet, inşa eder, kurar. Bak, inşa etmek ve kurmak arkadaşlar somut bir şeydir. Ama burada gerçeği inşa eder, kurar demiş. Yani gerçek soyut bir şey. Somut bir şeyi soyutlamış burada da kıymetli dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi çıkmış bir soru var. 2020 TYT'de çıkmış bir soru. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi vardır demiş. Dikkatlice dinliyoruz. Kentsel düş gücünü heceleyenler kentin karakteri olan nesnelerdir. Bu nesneler kentin tarihine tanıklık eden ve onunla bütünleşen varlıklar olarak kendilerini kabul ettirir. Dilsiz güçler rolünde hep sahnededirler. Galata Kulesi, Beyoğlu'nun yıkık dökük evleri, bir avlunun gölgesindeki zarif bir kuyu, kim bilir güneşin yakıcılığında hangi sohbetlere siper olmuş görkemli asırlık çınarlar. Yüzyıllık bir çeşme, küçük bir fotoğrafçının vitrini süsleyen eski aile fotoğrafları. Bu nesnelerin işlevi varlıklarıyla kentin romanını yazmak, varlığını sürdürürken çağın yüklediği yeni anlamlara rağmen kente sahip çıkmaktır. Evet güzel insan, burada öyküleme mi var, örneklendirme mi, tanık gösterme mi, tanımlama mı, karşılaştırma mı? Evet güzel insan, cevabı yorumlara yazmayı unutma. Kanalıma destek olma amaçlı abone olmayı, paylaşmayı hiç hiç unutma. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.